Doğal bir çiçek besini yapıyorum arkadaşlar. Harika bir çiçek besini sizler de mutlaka yapın arkadaşlar. Bu suyu asla çöpe dökmeyeceksiniz. Bu videoyu izledikten sonra sizler de çiçeklerinizi coşturacaksınız. Harika bir besin oluyor. Bir fincan vermeniz yeterli. Bir gece önceden bir kilo nohudu üzerine geçecek şekilde suyla ıslattım. Hemen bunu süzüyorum. Bunu her hafta yapabilirsiniz. İşte farklı farklı bakliyatları kullanarak mercimek, pirinç, birçok bakliyat var. Bunların suylarını dökmüyorsunuz. Çiçeklerinize veriyorsunuz. Şöyle bir fincan vermeniz yeterli. Menekşeleriniz güzel yapraklar verecek. Harika güzel çiçeklenmeye doğru gidip çiçekler açacaklar. Menekşemizi alttan suluyoruz. Hemen onlar altlarından şöyle birer fincan su ekliyorum. Az gerisi tekrardan dökebilirsiniz. Hemen dış mekan çiçeklerimize de geçelim. Balkon çiçeklerinize, yılbaşı çiçeklerinize, paşa kılıçlarına, karanfillere, aklınıza gelecek olan tüm çiçeklerinize bu suyu verin arkadaşlar. Korkmayın. İyi seyirler dilerim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.